Bugün birlikte bu maymuncuklarını büyüteceğiz. En büyüğü şu. İlk önce bunu büyütmek istiyorum. İlk önce kabımıza, bak bu kabımıza suyu dolduruyoruz. Ama kabımız şöyle orta boyda olması lazım. Doldurup geliyorum. İşte bu şekilde doldurdum şöyle. Şimdi paketimizi, bak bu paketimizi açıyoruz. Arkadaşlar elini suluyken açmıyoruz. Şimdi hemen açıp geliyorum. Şimdi açtım şu şekilde ve döküyorum. Bir tane girdi. Malan hepsini böyle dökeceğim. Elimi çok değdirmek istemiyorum. Şunları da ilave ettim. İlave etmemiz gerek yok. Şimdi bunların büyümesini bekleyeceğiz. Yani böyle 5-10 saat falan ya da 2-3 saate. Part 2'de hepimiz görüşürüz.